Geç bastın. Bastın mı?
Çıkın oradan. Ben çekim yapıyorum.
Biraz destek ver ha.
Vereceğim tabi lan.
Ben de bağırıyorum, hadi yenge. Hadi yenge adayı diyor.
Çık lan oradan.
Oo.
Bağırmayın öyle.
Hayır hayır öyle bir şey yok zaten.
Bağıracağımızı mı zannettim şaka?
Yusuf kafanı çek oradan.
Oğlum bunlar hepsi güreşçi gibi lan.
yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz. Bak çok güzel gidiyorlar.
yüz seksen sekiz ha Kenan.
Biliyorum oğlum manyak. Bir bacakları iyi açıyor.
Güzel yer.
Girerse bir de valla. Koordinasyonu kaç çıkarıyormuş?
He biliyorum.
Kafanızı çekin. Kafanı çek Fatma.
Bu gruptan bunun arkadaşlar.
Sallama lan beni.
Bizim arkadaşlar ya.
Senin zevkinle benim zevkim.
Barajın altında yapabilirse iyi. Bak düştü arkaya.
Dayı bir şey görünmüyor uzakta.
Gündüzdür diye gözükmüyor lan.
altmışta girseler.
Lan bırak telefonun hadi.
Şey eline çek lan sırtımdan. Kimdir o?
Elini çekiyor. Hayırdır lan?
Karışmayın şeye çocuğa.
Bak görüyor musun nasıl net gözüküyor? Akşam oldu ya. <laughs>
Ay iyi oldu böyle dursun bence de.
Ya.
Oğlum hani film çevirirken eskiden yapıyorlar ya ve kapalı
He lan doğru.
Dayı ama ya kız belli olmuyor, onu söylüyorum sana.
Kenan Kenan görsün yeter, Kenan görür.
Çek, çek Çelo çek.
Bari ne buraya geldiği zaman.
Sen ayıp ettin var ya. Ya pış. Pış.
Ya siz ne eşşoğlu eşeksiniz? Nerede bir kız görüyorsunuz bağırıyorsunuz.
Lan bu küfür etme, kız izleyecek lan bunu.
Ne?
Kız bunu izleyecek ha.
Kime?
Yani biraz yüzü görsün şapkayı biraz.
He. Küfür karışmasın ya.
Yani.
Eşşoğlu eşek.
Tıraş olma ha.
Tıraş olmuyor. Kaç.
İkisi Emine ile şey önde. Bağırın ya.
Uzaktan böyle uzaktan böyle.
Oğlum sizle uğraşacağım.
Gel lan gel lan, az kaldı.
Ne ismi neydi?
Hadi Pınar Pınar.
Pınar mı?
Sen bağır Ayşe.
Çek Pınar.
Hadi Pınar.
Çekin çekin.
Hadi hadi.
Mehmet
Hadi Pınar, hadi Pınar.
Pınar aç biraz.
Pınar çek.
Bana oradan hiç bakmadım.
Çekin çek. Hülya hadi Hülya. Hülya çek bas kızım. Hadi Hülya.
Kollarını çek.
Hadi bas. Ay iyi gel. Bassalar var ya.
Hülya üçte bitebilir. Böyle devam ederse üçte biter.
Hadi Hülya.
Pınar'la Emine yapışık Lan çıkın biraz.
Geriliyor ya, bak bak. Hiç bacaklarını kullanmıyorlar ya.
Oğlum benim kollarım şey oldu ya, mahvoldu.
Az kaldı az kaldı.
Şerefsizim.
Sık dişini.
Oğlum felç geçireyim, stroke olacak.
Emine çek.
Pınar de kız ne Emine'si?
Pınar.
Ha?
Çek. Çekin lan.
Lan bunlar ikiz gibi birlikte koşuyor lan.
Bas! Bas bas!
Basın be bas.
Hayır. Hadi.
Evet ya.
Hadi Pınar.
Pınar.
Çok zıplıyor ya.
Kaç Elif? Saniye kaç?
üç iki üç dört üç sıfır beş.
Bu işte.